Günaydın değerli dostlar. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Davranışa etki eden en önemli unsur insan beyninin güvenliği önceliklendirmesidir. Güvenlikle ilgili herhangi bir kaygı, herhangi bir tehdit insan davranışını maalesef yolundan çıkarabilir. Sağlıksız davranış kodlarını çoğu zaman güvenlik kaybı ya da güvenliğin kaybedilme olasılığına bağlamak oldukça yerinde olacaktır. Kişi güvende değilse sevemez, kişi güvende değilse kendisi olamaz, kişi güvende değilse içten davranamaz, kişi güvende hissetmiyorsa yediği ona yaramaz, kişi güvende hissetmiyorsa üreme temelli olan ama insanı kendine esir eden cinsellikte de performans sergileyemez. Güvenlik her şeydir. Kişi güvende değilse, kaygı oranı yüksekse öğrenme de gerçekleşemez. Güvenlik o yüzden insanın davranış kodlarının altındaki en önemli yapıdır. Güvenliğin arkasında biyolojik, psikolojik, çevresel yani sosyolojik de unsurlar var. Öyleyse insanın güvenlikle olan ilişkisini anlamak, onun davranış kodlarının altında yatan bazı temelleri de doğru anlamamıza fayda sağlayacaktır. Bir insanın öfkesinin arkasında korku, korkmasının arkasında da güvenlik kaybı vardır. Güvenlik kaybının ihtimal dahilinde bile tutulması kişinin davranışlarını gerginlikle bozar. Sözcükler karışır, konuşma akıcılığını kaybeder. Kan dolaşımı zaten etkilenir, nefes alışveriş, nabız değişir. Ya bu kadar önemli. Öyleyse insan ve güvenlik konusu esas teşkil eder. Eğer davranıştan bahsedeceksek. Yakın zamanda çok detaylı bir video hazırlamak istiyorum bununla alakalı. Ancak başlığı ilginç gelecektir. Başlık Tanrı Parçacığı. Biyolojik bir unsurun hayat algısına ne kadar etki ettiğinin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Bizimle kalın. Sağlıklı kalın.